30 sene başkan geçiyor. Tabii bizden korkulu başkan. Bak az önce Mehmet Ayaz, turistik eşya odası. 100 sene üyesi yok. 100 sene üyesi yok. Sahte imzalarla oya kaydı yapıp sahte bir odada Mehmet Ayaz gidiyor. Bir de kardeşi gidiyor. Hacı Ayaz. Bir de babası giriyor. Adam he, sıradan bir odada, turistik odada Mehmet Ayaz, babası, bir de efendim kardeşi giriyor.
Görünüyor, görünüyor.
İşte sağ olasın. Bizi böyle kalabalıklaştırıyor. He. He. He.
Ön kamerayı çekebilirsin.
Hangisini?
Ön kameraya çek böyle konuştuğunu.
Yok yok. He. Diya Hain Hanım. He.
Oy kullananları alıyorlar içeri.
Diya Hain Hanım.
Aldınız mı numarayı, imza attıysanız?
Tabi burada güvenlik güçleri arkadaşların bilgisi yok haklı olarak. Az önce Sayın Bakanımızı aradım. Tabi bayan tarafını kaldırdı.
Apo kendini görmüyorsun.
Ya gözükmesin, biz vakayla sıkıntı yok ya, sıkıntı yok. <laughs> Ya. Yani burada güvenlik güçleri arkadaşların bilgisi yok. Onlara yanlış bilgi vermişler. 50 kişi korsan bir şekilde zaten yukarıya girmiş. Ayrıca listede ismi yazılan direkt geçiyor. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.